Merhaba, ben Edip. 9 Mayıs 2017. İnşallah Haziran başında New Jersey'ye taşınıyorum. Orada uluslararası iş ortaklığı, ondan sonra lojistik, yatırımlar, uluslararası yatırımlar konusunda danışmanlık yapacağım. Ve inşallah önümüzdeki seçim için, Amerika'daki milletvekili seçimi için New Jersey'den bir bölgeden katılacağım. Bunu daha önce bildirmiştim. Merak ediyordunuz, biraz gecikti. Şimdi bu çok önemli bir konu. Bu en önemli konulardan birisi. Çünkü bütün elçilerin üzerinde durduğu en önemli konu. Kula kulluğu ortadan kaldırmak. Çünkü dünyadaki felaketlerin, sömürülerin, savaşların temelinde senin bir başkası, senin gibi bir insanı abartması ve ona kul olması, reaya olması, mürit sersemit olması. Bütün elçiler la ilahe ile başladılar. İlah yoktur. İlla ancak Allah, God, Elohim, Yehova, Huda ne dersen de Allah'ın böyle kainatın yaratıcısının, Efendimizin böyle birkaç tane bizim yaptığımız harflerden veya da ağzımızdan çıkan hava titreşimlerinden oluşan bir ismi yok. Betimlemeler var. İsim Arapçada betimleme demektir. Bütün güzel betimlemeler yaratıcıya, ilk sebebe aittir. Bu arada neyse görüşeceğiz inşallah. Bu Lawrence Krauss'la ilgili bir makale yazdım en son 19.org listesinde. Yoktan var olan evren diye. Adam çok böyle, hem de benim yakınımda komşu Phoenix'te yaşıyor. ASU'da profesör. Hatta bundan 8-9 ay önce kendisiyle haberleşmek istemiştim. Sekreteriyle haberleşmiştim. Bu videodan sonra tekrar haber bıraktım. Sekreteri şey etti, dedi, Kanada'da başka yerlerde konferanslar için ayrılmış. İnşallah görüşeceğiz. Adam böyle çok mizahi, çok hoş konuşuyor. <laughs> Aynı zamanda ateist. Anlattığı şeylerin bakarsa en önemli konularda bilmiyorum. Vallahi eğer böyle olsa böyle, böyle olsa böyle bir sürü bilme zaten itiraf ediyor. Bildiğimiz bilmediklerimizden çok daha azdır diye bilmediklerimiz. Gizem, misteri falan diyor ama Allah'ın yok olduğunda emin. <laughs> Öylesine ilginç. Ve yokluktan var ediyor. Onunla ilgili bir video yapacağım, paylaşacağım yani çelişkilerini.
Tabii yani bizim ateistlerde böyle aval aval, o bu bilim adamı. Ama elbette bilim adamı ama haddini aşan bir bilim adamı. Haddini aştığını da rahatlıkla anlarsın yani. <laughs> Çok ilginç. Neyse, görüşürüz inşallah. Onunla da bir tartışma yapacağım inşallah. Eğer nasip olursa, ama ben bu ayın sonuna kadar olması gerekiyor. Neyse, konumuza dönelim. Konumuza Edip birazdan Tayyip dinleyeceğiz. Tayyip'i. Çok önemli. İkinci surenin 104. ayeti sevgili güzel kardeşlerim, sevgili çirkin kardeşlerim, hepiniz oradasınız. Ya eyyühellezine amenu, ey güvenenler, delille, kanıta bağlı olarak güvenenler, İman, güvenmek, emniyet, emin oradan geliyor. Yoksa böyle inanan, hiç sebepsiz yere beynini kullanmadan, delil görmeden, delilsiz, kanıtsız böyle inanıyorum. Niye inanıyorum? Vallahi öyle inanıyorum. İşte herkes inanıyor, ben de inanıyorum. <laughs> Çevresini, kelle sayılarını taklit eden veyahut da doğduğu ailede miras aldığı dini böyle papağan gibi tekrarlayan beyinsiz şeyinden bahsetmiyor. Zannetmekten söz etmiyor. Bizde iman maalesef Sünnilikte, Katoliklikte, Şiilikte iman denilen şey zan ile karıştırılmış. Şeytan zanı iman diye yutturmuş. Bunlar iman ediyorum diyor. Hayır, iman etmiyorsun, güvenmiyorsun. Sen bu din ahiretinle ilgili böyle nasıl inanıyorsa aynı şekilde bir çocuğunu sokakta birisine temsil etmezsin. Veyahut da cüzdanını diyelim, böyle çantanda paraların var falan, bir yere gideceksin, onunla gidemiyorsun diyelim. Sokakta bulduğun kimseye böyle cüzdanını teslim etmezsin değil mi? İnanmazsın öyle. Niye bu adamı? Vallahi öyle inandım, güvendim, öyle hissettim değil. Ama ebedi hayatınla ilgili veyahut da Allah'la ilgili iddialar söz konusu olunca hiç umurunda değil. Hiç sorgulamıyorsun bile. Ha öyle. Çünkü Allah'a iftira etmek kolay geliyor sana. Ah seni gidi sahtekar. Ötekine diyorum. Sana demiyorum. Eğer sen müminsen, gerçekten delil üzere iman etmişsen, zanlara, kelle sayılarına değil. Evet. Ya eyyühellezine amenu. Ey güvenenler. Ey delil üzere güvenenler. La tekulu ra'ina. Bizi çoban gibi gözet demeyin. Ra'ina, ra, bizi güt demeyin. Ve kulun zurna.
Bize bak de, göz göze bak. Vesma'u ve dinle deyin. Unzurna vesma'u. Ha, unzurna bize bak deyin. Vesma'u dinleyin. Vel kafirine azabun elim. Nankörler için elemli bir azap var. Çünkü nankörler Allah'ın verdiği insanlık onurunu, insanlığa verilen beyni ona nankörlük ederler, ihanet ederler. Nankördürler. Şimdi Kur'an bu kadar net bir şekilde Yahudilerden ve Hristiyanlardan etkileniyorlar. Müminler demek ki anlaşılıyor. Çünkü onlarda kullanılıyor bu. Mesela Saint Paul'un uydurduğu bir şey. Diyor ben sizin çobanınızım. Suçlanıyor. Sen niye bu para istiyorsun? İsa para istemedi. Hiçbir tane havarisi, hurisi. Hurinin çoğulu havari. Sohbet arkadaşları. Para istemedi. Sen niye para istiyorsun Saint Paul diye eleştirildi. Vallahi dedi ben sizin çobanınızım, siz benim koyunlarımızsınız. Raayamsınız. Sığırlarım ve koyunlarımsınız. Ben sizi bir çoban nasıl koyunlarını ve sığırlarını sağabiliyorsa, sütünü içebiliyorsa benim de böyle yapma hakkım var diye savunma yaptı. Yani Saint Paul gibilerin uydurduğu bir şey, bir metafor. Böylece insanları aptallaştırmak, hayvanlaştırmak, din adamını veya da politik lideri çoban haline getirmek, insanları da aptallaştırmak. Şimdi dinleyelim. Bu çok önemli. Bu imanın ilk maddesi La ilahe illallah'tır. İnsan, lekad kerremne beni Adem'e, Adem oğluna onur verdik diyor. Mesela lekad halaknel insane fi ahseni takvim. İnsanı en güzel şekilde yarattık. Ha burada insanın böyle pazuları, yüzü müzü kulağı değil. Beyin 19 mantık kuralıyla çalışan 19 Rules of Inference. Bununla çalışan insan beyni. Allah'ın ruhu, Allah'ın bilgisi bize doğuştan beri verilmiş. Onunla Allah'ın kelamını anlayabiliyoruz. Onunla ta 13 nokta 13 virgül Türkçe'de deniyor, İngilizce'de nokta karıştırıyorum bazen. 13,72 milyar yıl önce başlayan, Big Bang'le başlayan evrenin milyarlarca ışık yılı ötesindeki galaksileri ve yıldızları okuyabiliyoruz, onların ışıklarını bu beyinle inceleyebiliyoruz. O mektubu okuyup bilgiye varabiliyoruz. Atomun derinliğine kadar girebiliyoruz. Muhteşem bir olay. Şimdi de bakalım. Evet. Şimdi bunu dinleyelim bu adamı.
Nerede? Neredesin?
Değerli kardeşlerim, çobanlık deyip hafife almayın.
Hafife almayın. Ha? Kur'an
Alan alsın.
çobanımız olun demeyin diyor. Ayeti gördünüz. 2. surenin 104. ayeti. Bu ayeti de tarif ediyorlar. İşte ağızlarını büküyorlarmış falan değil. Ra'ina. Öyle ağız bükme falandan bahsetmiyor ayet. Ra'ina demeyiniz. Bizim çobanımız ol demeyiniz diyor Kur'an. Ama Kur'an'a inat meydan okuyor peygamber düşmanları. 6. surenin 112, 113, 114, 115, 116 ayetinde belirtilen uydurukçular Kur'an'ın tamam mükemmel olmadığını, Kur'an'ın detaylı olmadığını, Allah'ın kendisini ifade edemediğini, peygambere muhtaç olduğunu iddia ederek peygamberden yüzyıllar sonra ona hadisler yoluyla iftirada bulunanların palavralarını şimdi böyle Arapçasıyla da okuyacak, meshedecek. Ayet ağzını böyle yamulturlar, Arapça okurlar, millet ayet zanneder. Yani karıştırsınlar. Ayetle zaten karıştırılıyor hadisi. Hatta ayetleri hadisle neshediyorlar zalimler.
Değerli kardeşlerim, çobanlık deyip hafife almayın. Alan alsın. Çobanlığın,
Kabak çekirdeği yerdim, bir parçası buraya düştü.
değerli kardeşlerim, felsefesini anlamayan, onun psikolojisini yaşamayan insan yönetemez.
Felsefesi de varmış çobanlığın. Şeytana bak. Şeytana bak nasıl satıyor hayvanlığı.
Ben de bir çobanım.
Hayvanlaştırmayı nasıl satıyor? Felsefe diye satıyor hayvanlaştırdıklarına. Diyor ben sizin çobanlığınız, siz benim koyunlarımsınız, reayamsınız. Ve şimdi hadisi okuyacak aynı kelimeler. Çoban, koyun sürüsü, reaya. Mer'a da oradan gelir. Mer'a, Türkçe'de mer'a denir. Ama Arapçada mer'a, otlama yeri. Fiil gütmedir. Gütme, çoban, hayvan, gütme, otlama, bu kelimeler hepsi bu kökten çıkıyor. Ra'ye.
Sevgililer sevgilisi hadisi şerifte şöyle buyuruyor. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyeti.
Peygambere büyük iftira, en büyük iftiralardan birisi. Bir de İmam Hatip'te okudu.
Bir de Kur'an okumuş. Tabi Kur'an'ı anlamak için okumuyorlar, üflemek için okuyorlar. Hadislere kurban etmek için okuyorlar zalimler. Utanmadan, sıkılmadan burada peygambere iftira ediyor. Allah'a inat, şeytanların uydurduğu, Saint Paul'ların uydurduğu bir yalanı peygambere iftira ediyor.
Hepiniz çobansınız, hepiniz güttüklerinizden mesulsünüz buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Güdülen, güttüklerinizden.
Mesele bu. Bunu anlayan anlar, anlamayan anlamaz.
Bu da baş çoban.
Anlamayanların geldiği durum belli.
İnsanları hayvanlaştır diyor. Baba diyor sen çobansın, senin oğlun senin güttüğün koyun hayvan gibi olması lazım. Çobanın özelliği koyunların, sığırların özelliği. Bu metafor basit bir metafor değil. Şeytan örnek veriyor. Nedir? Sorgulamayacaksın. Çoban ne diyorsa onu yapacaksın sorgulamada. Ve sonunda çoban seni sağabilir de, Ömer'in yamalı elbisesi deyip 1150 odalı saray da yaptırır. Ve sığırlar, koyunlar ses çıkarmazlar bunu. Me derler. Düşün. Çocuğuna böyle davran. Babasının üzerindeki iş patronu da, müdürü de neyse o da ona koyun sığır muamelesi yapacak. Böylece birbirlerini hayvanlaştıran, birbirlerini süren ve gerektiğinde de kurban eden. Tahtı için gerekirse kurban eder. Veyahut da işi için gerekirse kurban eder. Umurunda değil, işçisini kurban eder. Çünkü reayadır, güdüyor. Değeri koyun kadardır, sığır kadardır. Verilen misal önemli. Basit bak. Bu niye bir sürü örnek, başka türlü örnek vermiyor? Hepiniz insansınız, eşitsiniz. Kur'an'ın dediği odur. 49. surenin 13. ayetine bakınız. Seçtiklerinize uyunuz diyor ama seçtikleriniz size danışmak zorunda diyor. Seçtikleriniz adalete uymak zorunda. Adalete uymazsa uymak zorunda değilsiniz diyor Kur'an. Tam tersi. Sığırlaşmayın diyor. Bak az önce okudum. 2. surenin 104. ayeti. Şeytan bu ayetin hükmünü ortadan kaldırmak için bu ayete inat bu hadisi uydurmuş ve İslam ümmeti dediğimiz ümmet 2 milyarı aptallaştırmış, hayvanlaştırmış, afyonlamış. Al işte adam açıktan bunlara diyor siz hayvansınız, ben sizin çobanınızım, ben sizi güdüyorum. Onlar da alkışlıyorlar, me diyorlar hepsi. Mu diyenler de var birkaç tane.
Zalim.
Zaten.
Bunlara kızıyorum.
İşimize bakalım.
Çünkü dünyada bütün kötülükler bunun başından çıkıyor. Bundan çıkıyor. Din adamlarının ve politikacıların halkı aptallaştırması, hayvanlaştırması. O halkı her yönüyle sömürmesi. Kölelerin Firavun'u alkışlaması kadar saçmalık, rezalet yoktur. Ve bunlar alkışlıyorlar. Hayvanlaşıyorlar ve alkışlıyorlar. Ondan sonra bu katliam da yapıyor. Eyvallah diyorlar. Bugün böyle diyor, yarın tersini söylüyor. Eyvallah diyorlar, alkışlıyorlar. Hırsızlık yapıyor, yaptırıyor. Eyvallah, maşallah, çoban yaşasın çoban diyorlar. Çünkü güdülüyorlar. Bu beş başkanıyım diyor. Papaz olurum diyor bu davam için. Davası ne? Çoban olma davası. Bütün davası bu. Taht. Onun için örnek verdiği, köprülere ismini verdiği kimseler kim? Tahtı için kardeşini, abisini veyahut da babasını veyahut da beşikteki kardeşini katleden padişahlar. Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim. Onların en büyük kutsalı tahtlarıydı. Çobanlık. Hatta onlar nedir? Allah'ın yeryüzündeki gölgeleri dediler. Firavunluğun zirvesi.
Biz işimize bakalım.
Neyse. İnanılmaz bir şey. Dün birkaç gün önce Homo Makatus diye bir video yaptım. Aynı şeyde. Onların da amacı biri milli yoldan hayvanlaştırıyor, biri de dini yönden hayvanlaştırıyor. İnsanlar bunları dinliyor. Dünyanın en saçma sapan şeyleri. Din adamları bakıyorsun kılı şey diyorlar. Makatından bilmem su kaçar mı? İşte kaçarsa abdesti bozar. Onun için makatınıza fazla suyu bilmem basınçla <laughs> vermeyin. Galiba pompalıyorlar başka <laughs> zamanlarda. İnanılmaz bir şey. Homo makatus. Homo makatus. Hayvan. Ben bunlara reaya diyorum. Kızıyor. Reayanın çevirisini yapıyorsun. Reaya alıştığınız çoban, gütmek. Kendisi çevirdi hadisi. Reaya Osmanlı döneminde reayaydınız. Utanmaz herif. Çakma Osmanlı torunu. Sen senin atalarını koyun sürüsü gibi şeyden güden, biraz farklı tonda melodi vakit kellesini kesip kurban eden, bir sürü isyanlar, bir sürü katliamlar yapıyor. Sömüren, sürekli <laughs> şeyini alan, nedir, sütünü böyle zorla alan, çalan, zorbalara, katillere yalakalık yapıyorsun. O dönemi özlüyorsun. Diyorsun ki ya, gelsin reaya olayım. Yani ne oyun var, ne görüşün var, ne itiraz etme şansın, hakkın var.
Evet. İşte böyle maalesef. Biraz başka şeyler de yani biraz biliyorum. Yani bu zulümleri, bunların yaptığı zulümleri, sömürüyü gördüğüm için yani ülkeleri nasıl mahvediyorlar. 57 tane güya İslam ülkesi hepsi bu tür böyle çobanlaşmış ve reayalaşmış insanların olduğu ülkeler. Felaketleri görünce elbette böyle oluyor. Yani biraz şey diyor. Görüşmek üzere. Selam ve sevgiyle. Umudunuzu kaybetmeyin. Değişecek bu. Değişecek inşallah.